Eskişehir'de ilan et. Allah da gidecek gibi
Bu akşam buraya hasret gidermek için geldiğinizi biliyorum. Gönlüm sizinle. Allah'a emanet olun diyorum. Ve
Her iki gazetede o günkü iktidarımıza giden yolda haberlerimizin yapılmaması için ellerinden gelen imkanları seferber ettiler. Biz de o günkü şartlarda biraz önce Sayın İçişleri Bakanı Mehmet Gazioğlu'nun çok büyük emeği var o dönemlerde. Tanışmamız zaten o günlerden başlar. O çalışmaları yaparak 91'de o 4-0'ı yapabilmenin onurunu yaşattılar. Sayın Vekilim de birlikte çok özverilerle çalışıldı. Hep birlikte çalıştık. O 4-0'ın getirdiği nokta bugün belki yok ama yeni belediye başkanları, yeni belediyelikler getirilerek 92'deki o belediyelikleri getirilmesiyle biz kendi mesleğimizi yaptık. Siyaset kendi birlikteliklerini ortaya koydular. Daha sonra yıllar geçti. Bize de il başkanlığı olmaya nasip etti. Sayın Cindoruk özellikle o düşüş döneminde bize il başkanı olmamızı tavsiye etti. Yaptık 2,5 yıl boyunca iyi, kendime göre o birliktelikte Anavatan Partisi ile birleşmede bir kimsenin yapamadığını, Türkiye'de o zaman iki partinin birleşmesini 2 günde yaptım. Ama tabii iktidar olabilmenin vasfı sadece 2 günde yapabilmek değil, tüm Türkiye'de onu başarabilmekti. Daha sonraki koşullarda siz zaten biliyorsunuz. Cindoruk'un çekilmesiyle, daha sonraki gelen genel başkanlarla biz bu işin olamayacağını zaten söylemiştik ama Ne olursa olsun o Süleyman Demirel misyonunun bugün ne kadar arandığını hakikaten bu ülkenin her metrekaresinde hizmetinin olduğunu gördük. Ve halkın da hala o misyonda arayış içerisinde olduğunu siz de görüyorsunuzdur herhalde. Ben de bana gelen gidenlerle de bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Ama şu birlikteliği, şu aynı havayı biz Çanakkale'de çok yapmak istedik. Nasip Biga'ymış, zaten her şeyin öncüsü de Biga'dır.
Ama ben şuna inanıyorum. Eğer herkes, her ilde bizim koca demokratlarımız, partilerimiz bir yere gelirse emin olun bu ateş küllerinden tekrar yanmaya başlar ve bu misyon gene gelir. Türkiye'nin bugün ne kadar ihtiyacı olduğunu hep beraber görüyorsunuz. Misyonumuz geçti, göçtü. Biz yokuz. Bugün maalesef o bizim Demokrat Parti, Doğru Yol Partisi zamanlarını, Anavatan Partisi zamanlarını mumla arıyoruz.
Biz 1992 yılında Taşoluk ve Bakacak Barajı'nın temellerini attık. Yine Gelibolu Çokal Barajı'nın temellerini attık. Arkasından Biga'ya bir üniversitenin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini getirdik. Yine Biga'ya organize sanayi bölgesini getirdik. Şimdi düşünüyorum, 4 tane gölet yaptık. Geyik,
4 tane baraj.
4 tane gölet yaptık. 3 tane baraj yaptık. Ve bugün bu eserleri Biga'dan alırsanız sayıyorum: organize sanayi bölgesi, üniversite, Bakacak Barajı, Taşoluk Barajı, Ayıtdere Barajı ve <clears throat> Cihadiye Barajı, Kaynarca.
Kaynarca.
Bu barajları aldığımızda 1991'den 2000 yılına kadar biz bunların büyük bir kısmını, %90'ına yakın bir kısmını kazandırdık. Peki bunları aldığınızda 2002'den 25 yıl geçti. Biga'da neler var? Bir düşünelim. Demek ki bu hizmeti yapmak için aşk lazım, heyecan lazım, sorunları bilmek lazım. Sadece Biga'ya mı yaptık bu hizmetleri? Şimdi Çanakkale'yi de sayayım. Çanakkale bizim ilimiz. Evet, Biga ilçemiz ama Çanakkale'de ilimiz. Sayıyorum. Çanakkale Üniversitesi, Çanakkale Limanı, Çanakkale Organize Sanayi Bölgesi ve Çanakkale Havaalanı. Şimdi bunları dışarıya aldığınızda 2002'den sonra Allah aşkına Çanakkale'ye ne yapıldı?
Değerli arkadaşlar, bu eserleri ancak bizim misyonumuz yapar. Demokrat misyon yapar. Demokrat misyon olmak için bir kere ülkenin ihtiyaçlarını bilmeniz lazım. Eğer demokrat milletvekiliysen de o zaman Çanakkale'nin ihtiyaçlarını, Çanakkale ilçesinin ihtiyaçlarını bilmeniz lazım. Toplumun bütün kesimini kucaklamanız lazım. Bir kere mutlaka tarım kesimini kucaklamanız lazım. Esnaf kesimini kucaklamanız lazım. Memuru, işçiyi, emekliyi kucaklamanız lazım. Sanayiciyi kucaklamanız lazım. Eğer bunları kucaklayamazsanız, istediğiniz kadar çalışsanız, gece gündüz de uyuyamasanız, eğer bunların sorunlarını bilmiyorsanız bunları çözemezsiniz.